Önceki ses kaydım inanmayanlar içindi. Bu ise biz inananlar için olacak. Allah'ın varlığına, insanlar arasından elçiler seçerek mesajlarını bize ilettiğine, ölümün bir son olmadığına, bu dünya hayatının ölümden sonraki ebedi yaşam için bir sınav olduğuna ve sorumluluğunu taşıdığımız her şeyin bir gün hesabını verecek olduğumuza gerçekten inanıyor muyuz? Tek tek açalım. Allah'ın varlığına inanan bir mü'min isek, O'nun her an bizimle olduğunun, bizi gördüğünün, bizi işittiğinin, hissettiklerimizi, içimizde tuttuklarımızı, dile getirdiklerimizi bildiğinin, bizi bizden iyi bildiğinin farkında olmamız gerekir. Bu farkındalıkla yaşıyor muyuz? Peygamberlerin Allah'ın mesajlarını hem sözleri ile hem de davranışlarıyla bize ilettiği elçiler olduğuna inanıyorsak, bütün peygamberlerin bizim için örnek şahsiyetler olduklarının, söylediklerinin doğru ve hak olduğunun, Hz. Muhammed Efendimizin selam onun üzerine olsun, bütün insanlığa gönderilmiş son elçi olarak sözlerinden her birimizin sorumlu olduğunun, onun hayatının, ahlakının bütün insanlık ve bizim hayatımız için en mükemmel örnek olduğunun farkında olmamız gerekir. Bu farkındalığa sahip miyiz? Peygamberleri, verdikleri mücadeleleri biliyor muyuz? Ümmeti olduğumuz peygamberimizi ne kadar iyi tanıyoruz? Onu doğru tanımak için çaba gösteriyor muyuz? Onu böyle bir bilinçle örnek alıyor muyuz? Ölümün bir son olmadığına, hayatımızda sorumluluğunu taşıdığımız her şeyden bir gün hesap vereceğimize inanıyorsak, Allah'ın her bir insanı sınadığı gibi bizi de bu yüzyılda, bu topraklarda, bu ailede, bu ülkede meydana getirerek sınadığının, içinde olduğumuz bu hayatın, ölümden sonraki ebedi yaşamı elde etmek için ne kadar önemli, ne kadar değerli ve ne kadar anlamlı olduğunun farkında olmamız gerekir. Böyle bir bilince sahip miyiz? Müslüman olmakla, teslim olmakla, iman etmek, aklen ikna, kalben tatmin olmak arasındaki farkı ayırt edebiliyor muyuz? Ra'd suresi 28. ayette Allah bize akleden kalplerin yalnızca Allah'ın vahiy ile tatmin olacağını söylüyor. Biz Allah'ın vahiy olan Kur'an'ı ne kadar okuyoruz? Okuyup anlamak için gayret ediyor muyuz? Anladığımız kadarıyla hayatımızı Kur'an'a uygun bir biçimde yaşamaya özen gösteriyor muyuz?